Suraya Osman Abdullah. Suraya Osman Abdullah.
Hakkınızda tutuklama emri var. Tutuklama emri var.
Nedir bu saçmalık? Hangi tutuklama emri?
Aile içi şiddet. Mağdurun hayatına kasıt. Hepiniz itham ediliyorsunuz.
Hayatına kastedilen de kim?
Gelininiz Alya Zeyn Abdullah. Hakkınızda suç duyurusunda bulundu. Sizi tutukluyorum.
Komiser bey, büyük bir hata yapıyorsunuz. Aliye burada. Kendini pek iyi hissetmiyor. Ona ilacını almaya gitmiştim.
Hata yok. Bu tutuklama emri. Bu da mağdurun şikayet dilekçesi. Siz kimsiniz?
Avukat Rehan Han.
Avukatı suç işlemeden hazırda tutmalıydınız. Buna ihtiyatsızlık denir.
Suç mu? Siz neler söylüyorsunuz? Benim oğlum hiçbir şey yapmadı.
Oğlunuz için endişelenmenize gerek yok. Tutuklama emri sizin için.
Aile içi şiddet. Bayan Abdullah itham ediliyor. Mutfak yangını hadisesi. Bugün içeceğine katılan zehir. Zeyn'in Alya'yı itmesi, ardından yaralanmasına sebep olması.
Reyhan Bey, bu şikayet dilekçesini hazırlayan kim?
Şikayetçi Bayan Alya Zeyn Abdullah.
Bu onun imzası.
Komiserim, bakın ortada bir yanlış anlaşılma olduğu muhakkak. Alya böyle bir şey yapmış olamaz.
Bayım, biz şikayeti incelemeye aldık ve gereğini yaptık. Bundan sonra olacaklar mahkemenin tasarrufundadır. Ali Abdullah'ı bulun hemen. Her yere bakın.
Baş üstüne.
Neler oluyor anne? Alya nerede ki?
Bu Allah'ın bir lütfu. Bayram günü adalet yerini buluyor. Amacıma ulaşmama çok az kaldı.
Alya! Alya!
Alya evde yok Zain. Rizvan ve Ayat'ı görmek zorunda hissetmiş olmalı. Onların yanına gitti.
Efendim, Bayan Alya Zeyn Abdullah'ı hiçbir yerde bulamadık.
Karınız nerede?
Komiserim, ben bu ailenin büyük geliniyim ve size yanıldığınızı söylüyorum efendim.
Büyük gelininiz demek. O halde Ali Abdullah hakkında bildiğiniz her şeyi söyleyin. Arkadaşları, ailesi, yakınları, ne biliyorsanız. Bizim için onu bulmamız çok önemli.
Efendim, Alya Bhopallidir ve o çok iyi bir kızdır.
Rehan, Alya'ya mı ulaşmaya çalışıyorsun?
Telefonu kapalı ama belki Regency Otel'dedir. Rizvan ve Ayat'la beraberdir.
Hayır Rehan. Bugün kusursuz bir oyun oynadım ben. Alya çıkmadan önce telefonunu değiştirdim.
Bu evde kötü muameleye maruz kalan, bize gelip şikayetçi olan kız kayıp. Bunun anlamını biliyor musunuz? Ben söyleyeyim. Belki de siz onu zorla alıkoyuyorsunuz. O kıza ulaşamazsak bu pek iyi olmaz. Hiçbiriniz için.
Zain, Fuat, bir şey söyleyin.
Üzgünüm bayım. Bunun ne kadar ciddi bir suçlama olduğunu hayal bile edemezsiniz. Eğer küçük düştüğünüzü hissediyorsanız bunu daha önce düşünecektiniz. Gelininize kötü davranmadan önce. Bugüne kadar ona hep çok kötü davrandınız. Her fırsatta onu küçük düşürmeye çalıştınız.
Şimdi ne hissettiğini anlıyor olmalısınız.
Ama...
Tutuklayın.
Zeyn, Fahat, bir şeyler yapın. Bunlar asılsız iddialar. Bunu siz de biliyorsunuz.
Diğerini de. Kelepçele.
Komiser Bey, bir saniye. Görüyorsun değil mi Osman Bey? Bunu bize yeğenin yaptı. Ona olan güvenini hiçe saydı.
Sen merak etme baba. İkimize de bir şey olmayacak. Çünkü doğruluk her zaman galip gelir. Biz hiçbir suç işlemedik baba. Geri döneceğim.
Anne!
Kayınvalidemi hapse atmayın lütfen.